Minecraftevi.com ekranından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Buğra. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Hunger Games videosuyla karşınızdayım. Windows to Change, yani nasıl dendiğini okunduğunu bilmiyorum ve sevmediğim bir haritayla karşınızdayım arkadaşlar. Pek videosu çıkacağını sanmıyorum. Siz bunu izleyemeyeceksiniz <laughs> büyük ihtimal. Yine de vallahi böyle çekiyoruz işte. Bakalım şansımı deniyorum. Çünkü sevmediğim haritalara ön yargılı olduğum için videosunda çıkacağını sanmıyorum. Öyle düşünüyorum. Hop. Şöyle seti aldık. Bir anda kasma girdi oyuna. Nedense. Şöyle karşıda şurada bir rota var. Bir arkadaşım bana gösterdiği rotaydı. Oraya gideceğim. Direkt şuradan şöyle ilk önce şunu açalım. Ondan sonra şöyle devam edeyim. Şunu da alalım. Yukarıda Epic vardı yanlış hatırlamıyorsam. Böyle devam edeceğiz buradan yukarıya. Burada bir şey yok değil mi? Yok. Hop. Bu arada arkamdan adam geliyor anladığım kadarıyla. Beni aşağı atabilir. Ki büyük ihtimalle niye böyle şey giriyor onu anlamadım. Hop. Adamı aldık ama bazı itemler aşağı gitti olsun. O kasmaların sebebini ben çözemedim. Hop. Şöyle şunu biri al. İşte direkt envanter düzenlemesi yapsaydım adamı daha rahat alırdım. Hop. Şöyle. Hadi bu video çıkarsa like atın. Şu anda like butonuna basın. Allah, orada adam var ve ben karnım aç. Buraya başka çıkış yeri de mi var yoksa? Ama aşağıda gibi adam. Heh. Şöyle. Devam edeceğim. Arkamdan adam gelmiyor. Şimdi buraya geldik de buradaki rota nerede? Ya niye böyle kasma giriyor hala anlayamadım. Allah Allah. Niye böyle zıplayınca kasmalar giriyor? Pek çözemedim arkadaşlar. Evet, birinci epi'yi açtık. Şimdi ne yapalım? Gereksizlerimizi atacağız da. Ateş varmış burada. Direkt yakalım. Hiç şey bekletmeden. Şunları şöyle bir yakalım hemen. Şimdi bunları yaktıktan sonra şurada crafting'imiz var. Direkt bir iron sword yapalım. Bir numarayı alalım. Sonra Şöyle devam edeceğim. Ya serverda bir lag var. Benimle alakalı ne olabilir diye düşünüyorum ama bulamıyorum. Benim direkt kendime güzel bir chestplate bulmam gerek. Acil hem de. Şunu şöyle yapalım. Şunları şöyle bir atalım. Şöyle şunu alalım. Bir tane çakmak da yapalım hemen kendimize arkadaşlar. PvP malzemelerimiz hazır olsun. Hop. Şimdi chest arayacağız. Benim rotam buraya kadardı. Bundan sonrası karşımıza ne çıkarsa direkt bir chestplate bulursak kendimize güzel bir tane iron olursa güzel olur. Biz iron chestplate istedik ama iron çıktı bize direkt. <laughs> Yani Minecraft demek istiyor ki iron'larını topla, kendin craftla. Armut piş ağzıma düş. Yok. Bu arada diğer arkadaşlar da videodaymış. Şöyle. Birbirlerine abonelerini soruyor. Yakın bir yerdeyiz galiba onlarla ki yazdıklarını görebiliyorum. Şurada bir chest var gibi. Allah Allah. Lag var galiba anladığım kadarıyla serverda. Böyle durup dururken şey olmasının sebebi. Başka ne olabilir? Şu arkama bakayım. Gelen giden yok. Şuralarda bir yerde chest var mı? Arayalım. Ah, Golden Apple var. Süper. Yine gereksizlerimizi yakma senfonisine hoş geldiniz. Şunu, şunu, şunu yakalım. Flintimiz kalsın. Karpuzlar da gerek yok. Şöyle. Buradan aşağısı sakat arkadaşlar. 8 kişi kaldık. Şöyle devam edelim. Bu arada disguise'lı giriyorum oyunlara rahat oynayabilmek için. Kasıtlı fokuslanmalara maruz kalmamak için. Şöyle. Devam edeceğim. Böyle de mal gibi aşağı düşeceğim. Yani <laughs> başka ne olabilirdi ki? Oh, birisi katliam yapıyor. Ben chest plate bulmazsam oh deathmatch'e böyle bu şekilde gideceğim anladığım kadarıyla. Şu bir F3'a yapayım da şu çanklarımız büyüklensin. Ne oluyor? Neden böyle? Aa, acaba torrent açık mıydı? Yok. Anlayamadım. Şimdi şöyle. Aa, bir tane daha Golden Apple'ımız çıktı. Süper. Da niye bize chest plate çıkmıyor? Hala onu anlayamadım.
Şuralarda adam yok değil mi? Şöyle 5 kişi kaldık. Altta adam. Team bunlar. Yok, onu öldürdü galiba. Clean up'a gidilirdi. Su var mı? Aa, aşağıdalar. Şimdi durun. Onlar şey yapacağı zaman ben de clean up'a gideceğim. Direkt. Onlar team mi? Birisi var. Orada da var. Şimdi kendimi hiç riske atamam açıkçası. Türk arkadaş galiba. Yok. TA'ymış. Şu beni görmeden ben şöyle bir isineceğim. Adam oh diyor. Durun bir. Şöyle. Beni görmesin. Adam şizofreni çevireceğim. <laughs> Böyle vuracağım vuracağım kaçacağım. Ha, durun. Bekledim. Bunlar team ya. Adamın isme bak, Gangnam Style <laughs> 24. Kesin Türktür bu. Dur ona da bir ok çakayım. Allah, ona vurduramadık. Aa, arkadan da adam geliyor. Bunlar 3 team mi ya? Oha. Onu aldı. Durun ben de şunu bir oklayacağım. Dur, o da ona gidiyor. Hadi. Ye bir golden apple'ı Buğra. Hadi aşağı atla. Yılın şeyini yapacağım. Hadi. Hadi Buğra, alırsın. Alırım. Hadi. Aldı ama olsun, yine de güzel videoydu arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.